Hello. Merhaba millet. Ben Kokisi bu. Böyle şeyler erkekler için değildir. Gerçekten torunuma karşı çok şefkat doluyum. Şefkat dolu. Gerçekten torunuma karşı çok şefkat doluyumdur. Siktir git şimdi kılıç çalış. Senin dokunacağın tek şey kılıcın. Kılıcın senin onurundur. Kürdan mı lan o? Şimdi git biraz daha kılıç çalış. Hemen. Ya ojelarımı beğendin mi bu arada? Baksana.
Nerede yaptın?
Ya baksana. Sıç. Samuray ondan nefret etmiş. Samuray. Samuray ondan nasıl Gratis'ten aldım, kendim yaptım aşko. <clears throat> Önce bir ısınmak lazım tabii. Erkek adam dediğin mega yer Muichiro. Mega ikisi de en büyüğünden, en kalitelisinden. Bunu sana kim söyledi? Hı? O mu söyledi?